Life dergisinin Bir Umut Derneği yararına verdiği iftardayız.
Çok keyifli tabii. Alper'in her türlü davetine uymaya çalışıyoruz her zaman için. Bu da çok güzel bir davet. Ben hep oruç tutuyorum zaten. O yüzden burada iftarı açmakta, oruç açmakta keyifli olacak, güzel olacak yani.
Ünlü isimler Alper Alp'in davetine koşa koşa gelmişler. Fatih Ürek masadaki yerini çoktan almış bile.
Ben çok yoğunum. Bir Umut Derneği'ni böyle iftara çağırınca hani dışarıda çıkamıyorum. Eşi, dostu, tanıdık insanları görün vesile oldu böylelikle. Hep birlikte de böyle bir Ramazan'ın o güzel ruhunu taşıyabilmek için bu geceye ben de katıldım.
Kutsal bir ayda, güzel bir ayda iftar davetinde buluşmak hepimizin ruhani olarak da güzel bir şey. Ayrıca da bu derneğin biliyorsunuz Güneydoğu'daki okuyamayan kız çocuklar için de geçen bir Cahide'de bir gece düzenlemiş. Biz de oradaydık. Böyle etkinliklerde biz de bulunmaktan acayip keyif alıyoruz, gurur duyuyoruz.
Ferman Toprak salondaki yerini alırken Orhan Gencebay giriyor içeri.
Alper kardeşimizin davetine, iftarına geldik.
Hoş geldin.
Allah kabul etsin.
Gökhan'cığım gel.
Herkese iyi Ramazanlar diliyorum.
Orhan Gencebay'ın yanında eşi Sevim Emre, oğlu Gökhan ve gelini de vardı.
Gökhan benim oğlum. Ailece geldik. Ailenin bir kısmı içeride şimdi. Tabii iftara geldik. Memnunuz, mutlu olduk.
Ramazan bitmeden bayram hazırlıklarına başlamış Safiye Soyman, şimdiden dolmuş takvimi.
Konser yığını yurt dışı, Kıbrıs dolu dolu. Düğünler, geceler dolu maşallah.
Safiye Soyman'ın filtreli fotoğrafları çok meşhur. Bayılıyor kendisini pamuk şeker gibi göstermeye.
Şekerim benim, sizi kutlarım yerim.
En büyük hobisiymiş bu fotoğraf filtreleri.
Oynuyoruz ve gülüyoruz, eğleniyoruz. Seda ile biz çok güzel eğleniyoruz. Çocukluk yıllarımızı yapıyoruz, genç kızlıklarımızı yapıyoruz. Ondan sonra bazıları diyor ki küçülün de cebimize girin. Halbuki biz eğleniyoruz ya.
Gazete Magazin'in klasik köşesi Soru Bende, Cevap Sende'ye geldi sıra. Bu hafta muhabirimiz Oğuz Samaraz'ın konuğu güzel şarkıcı Elif Buse Doğan oldu.
Samimi sorulara cesur cevaplar.
Sevgili izleyiciler, Soru Bende Cevap Sende köşemizin bu haftaki konuğu sevgili Elif Buse Doğan. Hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Bugün de köşemize misafir oldunuz.
Evet.
Sizi neler bekliyor? Aklınızda bir şeyler geçiyor mu?
Vallahi geçmiyor ama birkaç tanesine denk gelmiştim. Umarım zor değildi sorular.
Peki, sizi çünkü daha çok hep sahnede görüyoruz veya sosyal medyadan tanıdığımız kadar biraz daha yakından tanımak için bazı sorular hazırladık.
Evet.
Bakalım nasıl cevaplar alacağız.
Eyvah.
Hazırsanız başlayalım mı?
Hazırım. <laughs> Hazırım.
Çocukluğunuzdan kalan hangi eşyayı hala saklıyorsunuz?
Şey olur mu, doğum belgesi? Bende duruyor. Annem o doğum belgesini bana verdi ve benim evimde o.
Olur tabii. <laughs> Elif Buse Doğan ilk kazancıyla ne aldı hatırlıyor mu?
Galiba bilgisayar almıştım.
Bu arada ben kazandığım şeyleri, paraları <laughs> anneme veriyordum. Mesela yarışmalara katılıyordum, hediyeler alıyordum. Yine işte anneme veriyordum. Ve annem işte bizim için tutuyordu ya da birine veriyordu. Ama ilk hatırladığım bilgisayar.
Peki çok da güzel giyiniyorsunuz. Alışverişte seviyorsunuz. Gardırobunuzda olmazsa olmaz kıyafetler nelerdi sizin için?
Evet. Kot, spor ayakkabı, beyaz ve tişört. En olmazsa olmaz.
O zaman spor ayakkabı mı, topuklu ayakkabı mı diye soracağım size ama spor mu?
Spor ayakkabı. Evet. İşimde mecburen topuklu giyiyorum ama rahatlık daha önemli. Rahat şıklığı daha çok seviyorum.
Oldukça gençsiniz ama hani kendinizi çok iyi hissedip hep bu yaşta kalsam dediğiniz bir yaş var mı sizin için?
En güzel yaşım şimdiki yaşım.
Öyle mi?
Evet. <laughs> Geçmişe dönmeyelim. Şaka bir yana bence her yaşımda yaşadığım çok güzel şeyler ve çok kötü şeyler vardı. Ama en güzeli kaç? 27 diyebilirim. 27 en güzeliydi.
Neden?
Güzel şeyler oldu o zaman hayatımda ama 28. yaşım çok kötüydü.
Bir yıl sürdü yani.
<laughs> Mesela evet aynen bir yıl bir mutluluk. 30'dan sonra bakış açım çok değişti. Daha farklı bakıyorum olaylara. Bir olgunluk geliyor diyorlar ya, çok bence hani çok klasik ama bence de o yükleniyor size. 30'la birlikte kendiliğinden.
Şöhretin sizi mutsuz ettiği zamanlar oldu mu hiç?
Olmadı. Şöyle şeyler geliyor ama mesela bazen ışıktan dolayı çok rahatsız oluyorum. Benim gözlerim ışığa karşı bir hassasiyeti var. Konserim bitiyor. Gece işte havaalanında dönüyoruz. Ünlü veya tanındığım için değil, ben tanınmasam da o gözlüğü takıyorum. Çünkü ışıktan beyaz ışığı sevemiyorum. Gözlerim küçülüyor. İşte şey yazıyorlar.
Ünlü tripleri mi?
Evet, ünlü tripleri, işte tanımamazlıktan geliyor falan. <laughs> Halbuki öyle bir şey yok. Tamamen kendi sağlığım.
Yemeği çok sevdiğinizi söylediniz. Yurt dışı seyahatlerinde de.
Evet.
En iyi yaptığınız yemek hangisi?
Çok vakit geçiremiyorum. Biraz pandemide fena değildim ama iyi yaptığımı düşündüğüm şey fırında tavuk soslu. Pilavı da fena yapmıyorum. Güzel kahvaltı hazırlarım. Ama kendime değil yani yanımda birinin olması lazım. İşte kardeşim olsun, annem olsun, arkadaşlarım olsun. Öyle bir motivasyonum oluyor.
En sevdiğiniz yemek?
Patlıcanlı her şey.
Asla yemem dediğiniz şeyler var mı?
Belki annem çocukken zorladığı için kapuska olabilir ama şimdi mesela kapuskayı artık böyle değişik soslu yapıyorlar. Çok hoşuma gidiyor, yiyorum. Yani yemem dediğim belki böcek türleri.
Uzak Doğu.
Uzak doğudaki böcekler belki. Onlarda zorlanırım.
Belki dediğinize göre bir açık kapıda bırakıyorsunuz.
Bir denem Fas'ta sümüklü böcek yedi herkes. İşte teyzem, kuzenim falan. Bir deneyim gibi oldum. Yok, yapamadım.
Onlar memnun muymuş peki?
Onlar yediler. Yok, çok iyi olmadı psikolojik olarak. <laughs>
Kendinizde en çok hangi özelliğinizi seviyorsunuz?
Merhametli oluşum herhalde. Kötü bakmayışım. İstesem de olmuyor yani. Öyle bir şey zorlasam da olmuyor. <laughs> O da beğenmediğim özelliğim.
Beğenmediğiniz var mı?
Hani herkese eşit davranamazsın çünkü herkes çok iyi değil.
İnsanlarda tahammül edemediğin 3 özellik nedir?
Kıskançlık, hasetlik, böyle üstten konuşma.
Kıskanılmak hoşuna gidiyor mu?
Kim kıskanıyor? <laughs> Kimin kıskandığına bağlı. <laughs> Neyden kıskandığı bir de.
Duygusal anlamda dersek.
İkili ilişkide mi?
Evet.
Tabii ki hoşuma gider o sahiplenme durumu ama böyle şey hayatımı mahvedecek şekilde değil.
Sen ne kadar kıskanç olduğunu düşünüyorsun?
Sektör anlamında mı?
Yo, duygusal anlamda.
Yani duygusal anlamdaki cevabım biraz fazla olabilir. Bir de karşımdaki insanın tabii şeyine de bağlı. Hani bunu bilerek yapıyorsa ve ben bunu anlıyorsam hiç umursamam. Ama beni zorluyorsa da yani bir yerde biter o. Yani ne kadar dayanabilirsin ki ona? Makul davranalım. Niye birbirimizi kıskandıralım yani?
Ortada diyorsun.
Zaten birlikte olmaya karar vermiş reşit insanlarız.
Peki ilişkilerde kusurlarıyla mutlu olanlardan mısın yoksa mükemmeliyeti arayanlardan mı?
Evet, benim zor tarafım o. Mükemmel. Mükemmel diye bir şey yok ama.
Hem biliyorsun.
Mükemmeli arıyorum ama mükemmel diye bir şey yok.
<laughs> Aşkı senin için eğlence mi, romantizm mi?
İkisi de oluyor mu? İkisi de olması lazım.
Eski sevgiliyle arkadaş kalınır mı sence?
Kalamam ben.
Neden?
Ben yapamam. <laughs>
Bitti mi bitmiştir diyorsun.
Evet.
Bir daha çevremde dolanmasın mı?
Şöyle mesela bir yerde denk gelirsin tabii ki hani merhaba dersin, selam dersin ama hani öyle uzun sohbetler bana göre değil.
Peki kadınlar erkeklerden ne bekler?
İlgi, bu ilginin içine her şeyi koyalım bence. İşte özel günleri kutlama, özel şeyleri hatırlama, daha hassas davranma, işte tatillere götürmeye, hediye alma gibi şeyler.
Erkekler ne bekler sence?
Kadın konuşmasın. Konuşmasın, her şeye tamam desin, problem çıkarmasın. Doğru değil mi?
Doğru vallahi. Bravo yani. Nokta atışı oldu aslında.
Ama işte kadınlar konuşuyor. Yani nasıl başka türlü iletişim kurabiliriz ki? Yani iletişim konuşarak olur. Bir sorunu konuşarak anlatabilirsin. Ve muhatabını anlatabilirsin. Bir başkasını anlatınca ne oluyor mesela?
Yani konuşmakla dırdır yapmak aynı şeyler değil bence.
<laughs>
Şu an Sercan yıkıldı zaten.
Öyle mi? Yani siz erkekler, buradaki erkekleri ayırıyorum. Sizler öyle değilsinizdir diye umut ediyorum. <laughs> Ama yani dırdır dırdır boyutuna getirmesin mesela erkeklerde. Hani dinlesin ve sonra desin ki tamam aşkım.
Haklısın.
Evet haklısın. Bence konu kapandı bitti. <laughs>
Kadınlar mı daha çok dedikodu yapıyor, erkekler mi?
Kadınlar. Mesela bazen soruyorum böyle bir şey oldu ya biz aramızda böyle şeyleri konuşmuyoruz ki diyor. Mesela futbol konuşuyoruz diyor. İşte daha başka şeyler konuşuyoruz.
Ama kadınlar diyorsun hakkını veriyor.
Evet veriyorum bence. Durum değerlendirmesi.
Sen öyle misin? Öyle olduğunu düşünüyor musun?
Ben durum değerlendirmesi yapıyorum.
Hangi süper güce sahip olmak isterdin?
Görünmezlik olabilir mesela. Ama düşünsene görünmezim ve her yere giriyorum ve herkesin ne konuştuğunu biliyorum ve o insana nasıl samimi davranacağım? Bende de öyle bir şey yok. Yani poker face olamıyorum. O yüzden Olmasın ya. Böyle iyiyiz.
Küçükken böyle hayranlık duyduğun, platonik aşk yaşadığın bir sanatçı var mıydı?
Var. Tarkan. Büyük o. Hatta platoniklik var, işte beraber düet yapma isteği var. Onu açıyorum, onunla birlikte şarkı söylüyorum falan. Her yerden de söylüyorum Tarkan benimle. <laughs> Düet yapar mısın?
Şu an hala mı yapıyorsun?
Ve hala, yok şu an yapmıyorum. <laughs> Şu an sadece dinliyorum.
Haliyle çok güzel bir kadınsınız tabii ama siz bunu kendinize söylüyor musunuz? Böyle aynaya baktığında of be bugün de çok güzelim dediğin günler oluyor mu?
Sahneye çıktığımız zaman şimdi özel kostüm, iyi makyaj, işte enerjin yükseliyor, işte birazdan şarkı söyleyeceksin, en mutlu olduğun yere gideceksin. Şey yapıyorum ya çok güzel olmuşum, hani çok güzel makyaj, çok güzel kıyafet, öyle anlarım oluyor.
Kendi kendine konuştuğun dönemler oluyor mu hiç?
Oluyor. Mesela bu sabah oldu. Bu sabah çok çok zor uyandım.
Nasıl?
Şey diyorum, hadi kalk, daha sonra uyursun. Zaten hayatın boyunca uyumuyor musun? <laughs> En çok uykuyu seviyorsun. Bu arada uykucu Elif de derler bana. Böyle motivasyon konuşmaları yapıyorum kendime. Çünkü başka kim yapacak? Yapacak kimse yok.
Öyle mi?
Yok, kendim kendime yapıyorum işte. <laughs>
Elif Buse Doğan fiziksel olarak en çok hangi özelliğini seviyor vücudunda?
Ben mi?
Evet.
Kendimde mi?
Kendinizi.
Total.
Ağır basan yok mu?
Yok. Her şey yani normal, standart bir insanım yani. Bilmiyorum. Bunu ben nasıl kendime söyleyeyim? Burnum güzel falan. Mesela burnumu biraz büyük buluyorum. Şey diyorlar, yapılı diyorlar burnumu ama yapılı değil. Yamukluk var. Yani yaptırsam yamuk yaptırmam burnumu.
Gözlerini beğeniyorsundur, kaşlarını beğeniyorsundur. Şöyle bakınca zaten hemen.
Bilmiyorum. Bence totalde iyiyim ya. Öyle özellikle bir şeyim çok iyi diyemeyeceğim. Ama hani en böyle natürel şey kaşlarım mesela. Yani bilemedim.
O zaman sohbetimizin sonuna geldik. Çok keyif aldık. Umarım sizin için de öyle geçmiştir.
Benim için de öyle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Bugünlük Gazete Magazin'den bu kadar. Yarın yine hiçbir yerde olmayan görüntülerle karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşçakalın.